Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramımızı önce kutluyorum. Gördüm ki bizim de İl Sağlık Müdürlüğü olarak böyle toplantılara ihtiyacımız var. Bugüne kadar da Salihli'de yaptığımız istişarelerde pek bu toplantıları yapmamışız. Bu ilki olsun diyoruz. Bundan sonra da yine bir araya gelmek için bunları vesile kılalım istiyoruz. Öncelikle bu davetimize uymanız, bugün bizimle burada olmanız bizim için bir onur. Çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum Rize İl Sağlık Müdürü olarak. 10-15 dakika kadar sürer. Sunumum hızlı. Çok ayrıntılara girersek çünkü rakamlarla boğuluruz. Dolayısıyla hani sizlerin de belki bir fikir jimnastiği yapması için böyle bir sunum hazırladım ben. Öncelikle sizlerin kıymeti bizim için önemli. Bu Roosevelt'in bir sözü, Amerikan başkanı. Eski tabii Amerikan başkanı. Basın hürriyeti kalkarsa vicdan, eğitim, konuşma hürriyetleri de kalkar. Yine Ziya Gökalp'in bir sözü, 20. yüzyılın en önemli kuruluşu gazetedir. Bugüne de uyan bir söz, Atatürk'ü Anma Günü. Gazeteciler gördüklerini, düşündüklerini, bildiklerini samimiyetle yazmalıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü. Gazeteciler kanunun ve umumun menfaatlerinin aksine muamelelere şahit ve vakıf oldukları takdirde gerekli yayında bulunmalıdır. Sunumumuz hızlı olacak ama kabaca tanışma, teşekkür, 3 ayın birkaç cümleyle de olsa size anlatacaklarım olacak. İnsan kaynağına biraz değineceğiz. Sunulan hizmetlere belki vurgulayacağımız unsurlar olacak. Cihaz teminleri hususunda size bilgi vereceğim. Bir de kısaca yatırımlarla alakalı da sizi bilgilendirmek istiyorum. Önce vefa diyorum. İşini özveriyle candan yapan, hem bugün aramızda olan hem geçmişte bu işi bizden önce yapmış yöneticilerimize ve hala kurumun bugünkü dinamik yapısında rol alanlara ben kalpten teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Bir yönetici değişikliği yaptık. Kıymetli abimiz Talip Başak aramızda Sağlık Hizmetleri Başkanı olarak bizimle beraber. Gürkan Altuntaş acil uzmanı, yine kardeşimiz uzun yıllardır Rize iline hizmet etmekte. Doğma büyüme zaten Rizeli, çoğu insanın tanıdığı, sevdiği, takdir ettiği bir isim. Kamu Hastaneleri Başkanı, bizim bütün ildeki kamu hastaneleriyle alakalı hususlarda yöneticimiz. Gökhan Telatar hocamız, kendisi üniversitede, kendisi Pazarlı, yıllardır aramızda, daha önce Sinop ilinde Sağlık Müdürlüğü tecrübesi var. Bu konuda gerek birinci basamakta, gerek birinci basamağın ikinci, üçüncü basamağa entegrasyonuyla ilgili çok ciddi çalışmalar planlıyoruz. Hem akademik bilgisi hem Rizeli oluşu bize güç verecek. O da yine aramızda. Ve Davut Aksoy bizim yıllardır Rize Devlet Hastanesi'nde başarıyla müdürlük yapan kardeşimiz. O da bizim Personel ve Destek Hizmetleri Başkanı olarak yönetici ekibimizde yer aldı. Bu bizim sitemiz. Vatandaşa daha kolay ulaşabilmeleri bize için telefonumuz olanlar var, olmayanlar var, bize ulaşamayanlar var. Burada Sağlık Müdürlüğü'nde mesaj bölümümüzü biz etkin hale getirdik. Çok küçük bir ayrıntı gibi duruyor ama yani bizi tanımayan, bilmeyen insanlar bile buradan bize görüşlerini, düşüncelerini, bu sadece hastalar anlamında değil, bizi eleştirenler veya talepleri olanlar, çalışanlarımız, belki gizli rumuzla bize ulaşmak isteyenler, tanınmak istemeyip de hocam böyle sorunlar var diyenler için aktif hale getirdiğimiz bir modül. İlimizin nüfusu 350 bin gözüküyor kabaca ama reel nüfusumuz bu değil. Yaz aylarında 2 ile çarpıyoruz ama ben Artvinliyim. Biliyorum ki 150-160 bin nüfuslu Artvin'in 3. basamak nitelikli sağlık hizmeti bizde. Ayrıca İspir'in, Sürmene'nin, Of'un çok büyük bir şekilde bize hasta potansiyeli olduğunu biliyoruz. Bu niye önemli? Bu bizim Sağlık Bakanlığı'ndan yatırımlar alma noktasında önem arz etmekte. Aslında 600 bin gibi bir bizim durağan nüfusumuz var. Ama çayla beraber, çay tarımıyla beraber bu nüfus artıyor. Bu bizim ilimizin nüfus piramidi. Arzu edilen piramidimiz şöyle dikdörtgen şeklinde olması. Başka sunumlarda da buna değinirler. Dikkat çekeceğimiz nokta 15 yaş altında nüfusumuz Türkiye ortalamasının altında, 65 yaş üstünde de Türkiye ortalamasının üstünde. İlimiz yaşlı bir nüfus. Dolayısıyla bu bizim için önemli. Niye önemli? Palyatif bakım, yoğun bakımlar vesaire durumlarında da ileriye yönelik planlamalar yapmamız gerektiğini bize hatırlatan bir piramit. Dinamo, ilimizin asıl yükünü çeken Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanemiz. Afiliye sistemde yönetilen bir hastane. 2005 yılında açılmış, 2008 yılında Eğitim Araştırma Hastanesi olmuş, 2009 yılında afiliye olmuş. Afiliye sistem şu demek: Sağlık Bakanlığı'yla ilgili ildeki üniversite arasında bir afilyasyon protokolü yapılıyor. Bu protokol zaman zaman rektörle Sağlık Bakanı arasında, zaman zaman Sağlık Bakanı ile İl Sağlık Müdürü arasında yapılıyor. İlimizdeki bu sistemde ben yıllarca Kamu Hastane Genel Sekreterliği de yaptım. Bu işi yürüten hastanelerin yöneticileriyle, il yöneticileriyle konuştum. Hakikaten son derece uyumlu, geçmiş dönemlerde de günümüzde de özellikle hem Sağlık Bakanlığı uzmanlarının hem üniversite öğretim üyelerinin, geçmiş dönem rektörlerimizin, bugünkü rektörümüzün uyumla sistemin yürümesi için gayret sarf ettiği bir sistem. Bu sistemin önemini afilyasyon olmayan iller daha iyi biliyor. Mesela Kars afiliye sistemi dışındadır, mahrumiyet bölgesidir. Ama bizim şu an elimizde olan imkanlardan yoksun kalmakta ve bir türlü de hareket edememekte. Dolayısıyla bu Sağlık Bakanlığı'nın, devletimizin şu an yürüttüğü bir sistem. Mesela KTÜ'de böyle bir sistem yok. Zaman zaman bize diyorlar ki hocam biz de keşke mesai dışında hocalara ücret ödeyerek bir sistem geliştirsek. Sağlık Bakanlığı'nın politikalarında olmadığı için bu sadece bizde değil, şu anda afiliye olmayan çok az il kaldı. Üniversitesi olmayan illerde Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile afiliye oldu. Mesela Erzurum ili böyle. Yine çok örnek var bununla ilgili ama mesela Ordu Üniversitesi kendi iliyle afiliye, il hastanesiyle. Giresun kendi üniversitesi Kendi hastanesiyle afiliye gibi bu bir sistem, afiliye sistem. İki farklı kurumun idari olarak Sağlık Bakanlığı kontrolünde olan ama sistemin yürümesi açısından da ilimizde de mesela Geliştirme Vakfımız var. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi. Vakfın zaman zaman desteklerinin olduğu bir sistem. Tabii bizim yapımız Cumhurbaşkanımız, Devlet Başkanımız, Sağlık Bakanımız, ilde valimiz, diğer bakanlıklar tabii, valiye bağlı diğer müdürlükler, sağlık müdürü ben, sağlık müdürünün alt başkanlıkları, başhekim, hastane müdürleri şeklinde ilerlemekte. Bizim burada desteğini aldığımız, kendisi de Rizeli olması sebebiyle inanılmaz gece gündüz 24 saat ulaşabildiğimiz, gerek bakanlığa atandığı günden gerek bugün halen daha her ihtiyacımıza destek olan bakanımıza ben teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Gerek yürüyen yatırımlarda, gerek ilerideki yatırımlarda da beraber istişare kültürüyle hareket ediyoruz. İnşallah yarın da yine bahsedeceğim birkaç hususla alakalı değerlendirme yapmak için gideceğiz. Rakamlarla da birkaç şey değineceğiz bakanımızın bize desteğiyle alakalı. Bu ilimizdeki tesisler, yani çok ayrıntıyla sizi boğmak istemiyorum. Haritamızda da zaten görünmekte. Mevcutta 5530 sağlık personelimiz var. Bu grafikteki rakamların aslında şematik halini biraz daha güzel görebiliriz. Daha da anlaşılır olabilir. Şu andaki bu rakamımız 5530 personelle çalışıyoruz. Son 4-5 yıla baktığımız zaman 2021 yılında 4500 olan çalışan sayımız 2024'te 5300'e çıkmış. Şu an 5300, 5530 ve halen şu anda da kura devam ediyor. Eylül ayında da atamalarımız olacak. Rakamımızı 5900'lere doğru inşallah artıracağız. Burada bakanımızın böyle ilin personel dağılımıyla alakalı daha yakın ilgisi, konuşmaları, desteği, söylediğimiz zaman bakanlığın ilgili genel müdürlüklerinde bizimle benzer düşüncede olmasıyla personel dağılım cetvelindeki eksikliklerimizi artırıyoruz. Bunun aslında yansıması o. Bakanlığımızın ille ilgili yakın çalışma durumu bizim bu artışa en büyük katkıyı sunmakta. Bu uzman hekim sayımız, grafik aslında az önce hızlı geçtik. Uzman hekimdeki bakın 222, bu 2024 verileri, 2025'i koymadık ama rakamlarımız yakın. 47 tane özel de var, 149 tane de afiliye olan üniversitenin öğretim üyelerinin eğitim araştırma hastanemizdeki sayısı. Bu pratisyen hekim, burada da bakın artış eğilimimiz devam ediyor. Yani bu ilimizin de hani nüfusu sabit kalsa bile ihtiyaçların artmasıyla aslında açıklanıyor. Yine bakanlığımızın 3500'lerde olan nüfus başı aile hekimi sayımızın da politikamız 2500'lere ve ileride de 2000'e düşmesi. 2000 nüfusa bir aile hekimi düşmesi. Bu da demek ki bizim Bu pratisyen hekim veya uzman aile hekimi sayımızın artışına da yansıyacak. Keza diş hekimlerimiz, bu üniversitenin burada daha sayısını çok görüyoruz. Burada çünkü hem asistanlar var orada hem mevcut diş hekimliği fakültesindeki hocalar var. Bu da bakanlığımız 48, 51, 56 rakamlarını görüyoruz. Bu da özeldeki 49 sayısı rakamlarımız. Yine ebe hemşire sayımız 2023'te 1169, 1257'ye çıkmışız. Bu sene bunun da yine artış eğiliminde olacak. Atamaları bekliyoruz. Tabii bir dezavantaj gelen oluyor ama gelenlerle beraber buradan da giden oluyor. Haliyle denge böyle bazen ya bu dönem geldi ama bir sürü de gitti diyoruz. Üzülüyoruz da tabii. Keşke hiç kimse ayrılmasa ilden. Ama hani o bir döngü. Biz de istiyoruz ki mevcut sayıyı artırma eğilimine devam edelim. Bunlar ülke genelinde aslında baktığımız zaman Türkiye genelinde bir kişi 10 defa sağlık kuruluşuna başvurmuş. Bizde de 12. Biraz fazla Türkiye genelinde. Hani 12 kez hastaneye başvuruyu gösteren bir hekime başvuru aslında. Aile hekimleri de dahil buna başvuruyu gösteren bir rakam. Yatak sayımız, yatak sayısı şehir hastanesi sorulacaktır zaten. Onunla birlikte de artacaktır kapasitemiz. Ama mevcutta fiilen 985 yatağımız var. Dolayısıyla artışın da bizim %30-40 gibi bir etki edeceğini şu andan öngörebiliyoruz. Bu bütün ilin aktifteki yatak sayısı. Yine burada aynı rakamı görüyoruz. Ağız diş sağlığı hizmetlerine baktığımız zaman 43 bin tane yıllık hasta muayenesi görüyoruz. Poliklinik peki kaç poliklinik sayımız var yıl içerisinde? Kabaca 3 milyon. Yani Rize ilinde bir yılda 3 milyon hasta muayenesi gerçekleştirmiş. Sadece hastanelerde. Aile hekimliğinde eklediğimiz zaman 1 milyon da aile hekimi muayene sayımız var. 4 milyon gibi bir toplam muayene rakamımız oluyor. Bu da kamu özel farkı. Nüfusun 10 katı oluyor kabaca. 12'yi de ama buluyor böyle bir şey yapınca. 58 bin ameliyatımız olmuş 2024 yılında. Bu önemli bir rakam. Anjiyo bypass hizmetlerimiz. 3107 tane anjiyo yapmışız. 1281 hastaya stent takmışız. Bunların da 144 tanesine bypass yapmışız. Bazı hastalar da il dışını tercih etmiş. Yoğun bakım sayımız zaman zaman denir. Hocam yok mu yoğun bakımınız? 96 tane yoğun bakımımız var. Zaman zaman boş ama dönemsel olarak da çevre illerden de gelen hasta sevkleriyle de yoğun bakım yatağı dolabiliyor. Bu da yeni doğan yoğun bakım yatak sayımız. Bu da 28. Palyatif bakım, yoğun bakımdan çıkan hastalarımızı eve göndermeden önce aldığımız ünitelerimiz 34 tane var. Bunlar tabii şehir hastanesi planlamasıyla beraber artacak rakamlar. Doğum sayımız nasıl? İşte oranlarımız düşük. İlin doğum rakamı da bu 3100 tane geçen sene ilimizde doğum gerçekleşmiş.
Tabii başka hizmetlerimiz var. Diyaliz hizmeti. Yaz döneminde hepinizin yakınları da arıyordur. Yazın diyaliz sıkıntımız oluyor. Çünkü il dışında yaşayan hemşerilerimiz geliyor. Mevcut makinelerimiz doluyor. Bazen de bu hastalarımıza diyaliz cihazı bulamıyoruz. Aslında bulamamanın sebebi de mevcut cihazlar zaten ilin kapasitesinin üzerinde ama yazın gelenlerin bize planlı gelmesi gerekiyor. Biz de onlara diyoruz ki bizi arayın, sizin cihazınızı ayarlayalım, o şekilde gelin diye. 78 tane cihazımız var, 262 tane aktif hastamız var. Kısa bir zaman sonra da evde diyaliz uygulaması başlatacağız. Sosyokültürel durumu uygun olup da evde kendisine diyaliz yapabilen hastalar için geliştirilmiş bir sistem. Türkiye'de kaç tane ildeydi Gürkan Hocam bu? Çok az. Nadir sayılı illerden biz de evde diyaliz hizmetini nefroloji ekibimiz de çok istekliydi bu konuda. Başlatacağız. Bu da bu hastalar için imkan. Gece uyku sırasında sabaha kadar hastamız diyalizini bitirmiş olacak. Günlük aktivitesini devam ettirmiş olacak. 1058 tane hastamız aktif olarak evde sağlık hizmeti almakta. Tabii diğer illerin çoğunda olmayan bir hizmet var burada. Daha önceden başlatılmış, başarıyla da devam ediyor. Evde yatak hizmeti. Yani normalde Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir görevi olmamasına rağmen biz onu üstlenmişiz. Evde yatak ihtiyacı olan hastalara veriyoruz. Daha sonra geri geliyor, başka hastaya veriyoruz ve sahada da 500-600'e yakın böyle bize ait olan yatağımız, bu hizmeti sunuyoruz. Onkoloji tanı tedavi merkezimiz çok güzel işliyor. Yani kapasitesini hakikaten zorluyor. Kemoterapi ünitemizde 44 tane tedavi koltuğumuzda günlük 60'a yakın hasta almaktayız. PET cihazımız var. 2800 hastaya tedavi vermişiz 2024 yılında çekim yapmışız. Yine 2 adet sintigrafi cihazı 6123 hastaya çekim yapmışız. Linak cihazımızda radyasyon onkolojisi hizmetimiz 1290 hastaya sunulmuş. Bu cihazlar soğumadan devam ediyor. Yani bu cihazlar PET olsun, Linak olsun, diğerleri olsun. Yani hiç boş kalmaksızın devam ediyor. Çünkü ben Artvin'den gelen hastaları çok iyi biliyorum. Trabzon'dan gelip bizde tedavi olmak isteyen hastaları çok iyi biliyorum. Bütün ünitelerde bekleyen hiçbir cihazımız adeta yok. Girişimsel radyoloji, bu çok önemli bir husus. Bazen bilinmiyor. Girişimsel radyoloji şu demek: içimizden herhangi birisi beyin felci geçirdiği anda anında işlem yapılabilen, pıhtıyı çözebilen bir ekip. İki tane hocamız var. İki hoca olmamıza rağmen 30 gün, 7 gün 24 saat esaslı çalışıyor. Ne zaman ihtiyaç olsa 1-2 saat içerisinde işlemlere hazır. Çok özveriyle çalışan, yani normalde parayla falan yapılabilecek bir iş değil bu. Büyük şehirlerde de özellerde böyle çok parayla hani insanların yaptırabildiği işlemler değil. İkisine de ben iki arkadaşımıza da şükranlarımı sunuyorum. Çok özverili çalışmaktalar. Genetik laboratuvar hizmetimiz. Bölgede genetik kanserlerimiz var biliyorsunuz. Meme kanseri olsun, tiroid kanseri olsun, diğer kanser türleri olsun. Bununla ilgili 2 yıldır bu laboratuvarda genetik hocamız, kendisi de doçent, testler yapabiliyor, aileyi tarayabiliyor. Ailede başka kanser riski ihtimali varsa daha önceden tedbir alabilmek adına Aile görüşmelerini yapabiliyor. Tabii cihaz ihtiyacı. Bu adeta şöyle bir takımın 10 numara futbolcu alması veya süper bir takım kurması ama 2 sene sonra tekrar yenilemesi, tekrar yenilemesi gibi bir süregelen bir ihtiyaç. Burada Sayın Bakanımızın bize desteği çok fazla. Özellikle son 2 yıldır. Buradaki rakamları zaten mevcutla kıyaslayabiliriz ama yani kabaca koyduk bu rakamları. Mevcut cihaz 3 tane mesela koroner anjiyografi, bir tanesini bu son 2 yılda kazanmışız. Göz anjiyografi 2 tane, birini yeni almışız. Bu sürekli destek gereken bir konu. Çünkü elinizdeki cihazların HEK'e ayrılma süresi var. Amortisman süresi doluyor. HEK'e ayırıyorsunuz ama boşa çıkıyor bu sefer. Dolayısıyla sürekli talep ediyorsunuz. Bakanlıktan sürekli bu bir ihtiyaç şeklinde. Burada da ekranda görüyoruz. Bu sadece Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Araştırma Hastanemizin ihtiyaçları ve alınan rakamlar. Tabii sadece büyük hastane değil, ufak hastane diye diyebiliriz ama bunların hiçbiri ufak değil. Belki Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Araştırmanın yanında ufak ama Rize Devlet Hastanesi bugün aktif 300 yatağıyla hizmet vermekte. Son derece önemli bir hastane. Yine aynı şekilde cihaz taleplerimiz çok büyük bir kısmı son 2 yılda bunların temin etmişiz. Bunlar da mevcut elimizdeki rakamlar. Yine Kaçkar Devlet Hastanesi bizim için önemli. 140 yatak bir hastane. Aktifte 100 yatağımız var ama mesela bu hastanenin büyüklüğünü anlamaya çalışırsak Ardahan Devlet Hastanesi'nde aynı hastane var. Gittiğiniz zaman görürsünüz. Proje aynı. Orası ile hitap ediyor. Ardahan'da 160 bin nüfuslu bir il. Dolayısıyla önemli bir hastane. Şimdi biz oraya bir MR kazandırdık. İnşallah Temmuz ayı itibariyle hizmete başlayacak. Eylül'de başlayacaktı ama onu firmayla yapılan görüşmelerde öne çektik. Cihaz envanterimize de yine kazandırdıklarımız ekranda. Tabii onun yanı sıra bu yetmiyor. Bunlar merkezi sistemden bakanlık bize soruyor, alıyor. Onun dışında biz eksikleri sürekli yazışmalar halindeyiz. Bozulan cihazlar, ihtiyaç duyduğumuz cihazlar. Bu 2024 yılında aldığımız ödenek miktarı 55 milyon lira. Bu senekileri koymadık. Seneye de muhtemelen bunun çok daha üzerinde bir rakamı bakanlıktan biz Sayın Bakanımızın da desteğiyle almış olacağız. Yine tabii sadece 3 büyük hastane demiyoruz. Çayeli, büyük ilçemiz, Fındıklı cihazlarımız, yine Güneysu Tenzile Erdoğan İlçe Devlet Hastanemiz 6 adet diyaliz cihazı almışız. 112 hizmetimiz var tabii bizim. Çok rakamlara girmeyeceğiz ama 24 tane istasyonumuz var. Mahallelerimizde veya ilçelerimizde istasyonlarımız var. 54 tane de ambulansımız var. 2024 yılında 56 bin tane hastayı hastaneye taşımışız. Bu sürelerimiz bizim takip edilir. Hem biz takip ederiz hem bakanlık takip eder. Ülke geneliyle de kıyaslar. Vakaya ulaşma süremiz 43 saniye içerisinde ekibimizin hareket reaksiyonu bu. 43 saniye içerisinde ortalama çağrı geldikten sonra ekibimiz hareket etmiş. Kentsel merkezlerde 355 saniyede de ekip vakaya ulaşmış.
Bunlar önemli. Sürekli takip ediliyor bunlar çünkü. UMKE timimiz var bizim. 48 kişiden oluşuyor. Olası afetlerde, en son depremde de bu arkadaşlarımız bizden çağrı beklemeksizin her biri hazır şekilde, giyinik şekilde geliyorlar. Çok özveriyle çalışan bir ekip bu. Ekstra para almayan, maaş almayan bir ekip bu. Gönüllerden oluşan, sağlık gönüllerden oluşan tamamen böyle kendi istekleriyle katılım mevcut. Zorlama yok. Ve bu da elimizdeki imkanlar. 5 tane UMKE aracımız var. 3 tane sağlık hizmeti sunulabilir çadıra dönüşebilen her biri 320 metrekare. 4 tane jeneratörümüz var. Olası bir durumda bunları bizden nakletmenizi istiyor bakanlık ve biz de olay yerine gidiyoruz. Şehir hastanemiz şu anda bu %55 gerçekleşmesi eleştiri konusu oluyor. Firmayla en son geçen hafta yaptığımız görüşmelerde olağan gittiğini bize ifade ediyor. Daha önce Sayın Bakanımızın, Sayın Valimizin yapmış olduğu açıklamalar doğrultusunda açılış süreciyle alakalı beklentiler devam etmekte. Bu eski bir görüntü. Şu anki görüntü çok daha yapılaşma mevcut bu görüntüde. %55'i bazen vatandaşlarımız, bizim çalışanlarımız da eleştiriyor. Hocam hiçbir şey yok, nasıl %55 diyor. Ama bütün firmalar diyor ki hocam bu projelerde zeminin bitmiş olması projenin %50'sidir diyor. Yani bunu mühendisler söylüyor. Bu tarz dolgu sahasında yapılan, iş yapan büyük firmalar söylüyor. Bu rakamın %55 olduğunu söylüyor. Firma da bize şu an %55-60 bandında ilerlediğini ifade etmekte. Güneysu Tenzile Erdoğan İlçe Devlet Hastanesi. Burada 60 yatak psikiyatri yatağımız olacak. 40 yatağı da Güneysu Devlet Hastanesi'ne bağlı olacak. Ve inşallah sene sonuna doğru bunun açılmış olduğunu göreceğiz hep beraber. Bu da yine bir iki ay önceki fotoğrafımız. Çok daha güncel. Tavan işlemeleri falan bitmiş durumda. Saçları bitmiş durumda. İçinin işleri kalmış durumda. 100 yatak diye geçiyor. Çayeli'nde de bir projemiz var. Bunun %15 fizik ilerlemesi. Bunun temeli bitti. Şu an katlar yükseliyor Çayeli'nde. Eski SSK Hastanesi'nin olduğu yerde bizim inşaatımızı geçerken görebilirsiniz. %15'lik bir fiziki gerçekleşmemiz var. Peki neler yapacağız başka? Fındıklı Devlet Hastanesi yapım planında. Ardeşen Devlet Hastanesi şu an İlçe Sağlık Müdürlüğü'nün olduğu yer. Çamlıhemşin Devlet Hastanesi. Rize Merkez'de Şar Hastanesi'nin karşısında bizim hali hazırda yurt binası olan eski hastanenin olduğu yerde aile sağlığı merkezleri planımız var. Onun yanı sıra Hamidiye'de, Salarha, Dosma, Ayder'de, Çamlıhemşin'de, Engindere'de, Taşlıdere'de, Fener'de, İslampaşa'da aile sağlığı merkezleri yapacağız. 112 istasyonlarımızı yapacağız. Apartmanlarda şu anda kiralık olan, ikinci katta, birinci katta olan istasyonlarımızı biz fiziki mekana dönüştüreceğiz. İlimizde merkezde 112 başhekimliğimizle ilgili yine Çalışma planımız var. Yatırımlar önemli. Birinci basamak yatırımları daha önemli. Soruları sunumu birazdan bitireceğim. Hem yemeğe geçeriz hem orada da alırım soruları. Burası da biraz sıcak. Birinci basamak yatırımları neden önemli? Bu aslında bir baraja benziyor. Yani biz şu anda baraja gelen her şeyi kabul etmişiz. Ve Üniversite Hastanesi, Rize Devlet Hastanesi ve Kaçkar Devlet Hastanesi bizim barajımızın ana kütlesi olmuş. Aslında bu ana kütle buraya gelmeden önce çözülebilir mi? Biz şimdi bunu çalışacağız. Gökhan hocamız da zaten Halk Sağlığı Başkanı. Birinci basamakları çok daha etkin hale getirirsek aslında bu yoğunluğu azaltmış olacağız. Yani çok daha fiziken rahat mekanlarda, insanların giderken hoşuna gidecek mekanlarda. Geçtiğimiz haftalarda gittik mesela biz. Muradiye'ye gittik. Çok güzel fiziki mekanı olan, klimaları olan, ısıtma sistemi olan bir mekan. Her birimiz gittiğimiz ortamda bile arzu edilir ortam istiyoruz. Dolayısıyla bu birinci basamakları güçlendirmenin biraz da sebebi bu. Onun yanı sıra tabii hocalarımızla alakalı yapacağımız uyum çalışma planlarımız var. 110 tane aile hekimimiz var şu anda elimizde. Her birinin çok kıymetli olduğunu hissettirip vatandaşlarımızın birinci basamakta alabileceği hizmetler için ikinci veya üçüncü basamağa en azından çoğu işlerde gelmemelerini anlatmak veya bunu sağlamak gibi bir düşüncemiz inşallah hayata geçireceğiz. Tabii 3 ayda birkaç cümleyle de söyleyelim neler yaptık. Biz önce bir yönetim ekibi belirlemeye çalıştık. Daha dinamik, çok rahat çalışabileceğimiz, sizlerin çok kolay ulaşabileceği, halkımızın 24 saat bize ulaşırken çekinemeyeceği, tamamen ilin sorunlarını düşünen, ilin dertleriyle dertlenen bir ekip oluşturmak için uğraştık. İnşallah başarmışızdır. Ben şimdi baktığım zaman yani sordu gazeteci arkadaşlarımız, hocam iyi misin, nasılsın? Ben böyle bir ekip olduğu zaman iyi olmama ihtimalim yok. Yani bu hakikaten bir ekip çalışması. Dolayısıyla her birine şimdiden teşekkür ediyorum. Bizim her ortamda her türlü zorlukla göğüsleyebileceğimiz bir çalışma ekibimiz olduğunu düşünüyorum. Başka neler yaptık? Sahayı dinledik. Çalışanlarımızın vatandaşlarla uyumuyla alakalı sorunları tespit ettik. Bunları yemekte de konuşabiliriz. Ve onlarla ilgili uyum toplantılarına başladık biz. Hedefimiz, bizim bir azınlık grubumuz var. Vatandaşımızın haliyle böyle çok uzak kalan ya da davranışlarıyla belki biraz daha yumuşak olması gereken bir grubumuz var. Ama bu grubu tabii eleştirirken de asıl işi yüklenen, özveriyle çalışan yıllardır çok kaliteli çalışanlarımız var. Bunları da üzmemek için uyum toplantıları yaptık. Ve bunu bütün çalışma gruplarıyla yapacağız inşallah. Amacımız herkesi kazanmak, herkesin önce Rize'ye hizmet etmesi gerektiğini söylemek, hepimizin bir kamu kurumunda çalıştığı algısını hiçbir zaman unutmamasını sağlamak. Çünkü biz devlet memuruyuz. Adımız devlet çalışanı, kamu çalışanı. Buna layık olmak zorundayız. Yorgunluklarımız olabilir, bazen üzgün olabiliriz ama hiçbir zaman da vatandaşa kötü davranmayı hakaret etmeyi, başından savmayı açıklayamaz. Hiçbir gerekçe açıklayamaz. Biz bunu anlatıyoruz. Bunu anlatırken de hani sövmeden, kızmadan, yani üslubumuzu iyi ayarlayarak, çünkü içlerinde çok kıymetli çalışanlarımız var. Yıllardır sizlerin de tanıdığı. Ama bu küçük bir grubunda bu ana aslında işi yüklenen, özveriyle çalışan ekibe katılmasını da sağlayacağız inşallah. Ve onlara da söylüyoruz. Bu birkaç tane bizim slaytımız var burada. Bunlar bizim için hakikaten motivasyon da sağlayan cümleler. Güler yüzün ve merhametin ruhumuzun sadakası olduğunu bizler sağlık çalışanı olarak unutmamalıyız. Çünkü bu bizim sağlık hizmeti başka türlü yürümez. Sevginin, şefkatin, merhametin, bu duygular olmadan sağlık çalışanı olunmayacağını yine her toplantımızda, her ortamda vurguluyoruz. Ve güler yüz ve tatlı söz için de her birimiz gittik zamanında. Ben de gittim. Bir güler yüz aradık. Yani gittiğimiz başka sağlık tesislerinde ya birisi bir keşke bir gülerek bir şey söylese bize. Yani güler yüz böyle. Bunu yanlış anlıyor bazen insanlar ama buyurun. Ya buyurun derken bile ifadesi insanın çok önemli. Güler yüz ve tatlı söz için, bunun kıymetini anlamak için hasta ya da hasta yakını olmayı beklememek gerektiğini biz anlatıyoruz çalışanlarımıza. İnşallah muvaffak oluruz diye düşünüyorum. Bizlerin gayretiyle, sizlerin desteğiyle biz başarılı olacağımıza inanıyorum. Saygılar sunuyorum tekrar her birinize katıldığınız için, bu değerli vaktinizi bize ayırdığınız için.